Herkese merhaba. Ben UpSchool'un kurucu ortaklarından, kurucu paydaşlarından Mina. YGA Zirvesi'ne hepiniz hoş geldiniz. UpSchool'u anlatmadan önce kısaca kendi hikayemden bahsetmek istiyorum. Kendi YGA yolculuğumdan. Ben 2012'de üniversitede daha ilk yılımda YGA ile tanışmıştım. Benim için güzel bir fırsat olmuştu. İşte o zaman da zirvenin afişleri vardı kampüste. Bir turuncu afişle YGA ile tanıştım. Zirveye katıldım ve çok da etkilendim orada yapılanlardan, anlatılanlardan ve sonrasında başvuru sürecime devam ettim. Olumlu da sonuçlandı. O zamanlar bu benzer başvuru süreci yoktu. Sonrasında da üniversite dönemim boyunca, hayatım boyunca YGA'nın sosyal inovasyon projelerinde görme engellilerle, ortaokuldaki çocuklarla, liseliler, üniversitelilerle çalışma fırsatı yakaladım. Böyle anlamlı bir şey yapmanın bana iyi geldiğini daha o zamanlardan fark etmiştim YGA sayesinde. Sonra üniversitede Turkcell'de çalışmaya başladım. Turkcell'in altında Arıkovan'ın kitlesel fonlama platformu var. Burada hem kurumsal bir çatı altında çalışma fırsatım oldu ama her gün de girişimcilerle beraberiz. Çok güzel bir tecrübeydi çünkü girişimcileri nasıl fonlayacağımızın üzerine çalışmak, onlara yardımcı olmak benim bu ekosisteme girdiğim ilk günlere denk geliyor. Bir yandan da her gün yeni girişim bakıyoruz, seçmek için çabalıyoruz ve fark ettim ki böyle biraz alttan alta ne kadar az kadın çalışan var girişimlerde ya da girişimciler, kadın girişimciler çok az. Teknoloji sektöründe kadın sayısı aynı şekilde. Bu böyle benim bir aklıma kazınmıştı. Sonrasında bir yandan da aklım YGA'daydı. O yüzden Turkcell'den istifa ettim ve YGA'da profesyonel olarak çalışmaya başladım 2 yıl boyunca. Melike'yi de, benim UpSchool'dan kurucu paydaşım Melike'yi de üniversiteden bu yana tanıyorum aslında 2012-2013 yıllarından YGA sayesinde. O da aynı şekilde kadınların az temsil edildiği yerlerde bulunmuş ve bu konuda bir şeyler yapmak için tutkuluydu. Biz de 2020'nin başlarında, pandeminin başında daha doğrusu nasıl daha fazla kadınları yükseltebiliriz, bunun için nasıl teknolojiyi kullanabiliriz, bunun için çalışmaya başladık. Hatta geçen yıl YGA zirvesinde de UpSchool'un lansmanını yapmıştık. Şimdi böyle bir sunumla hem bugüne kadar neler yaptık, neyi amaçlıyoruz bunu paylaşacağım. UpSchool neye odaklanıyor, problemi ne diye baktığımızda düşünün ki her şirket bir yazılımcı arıyor. Sadece Türkiye'de değil, dünyada da ve yetenek bulmakta çok zorlanıyoruz. Önümüzdeki 5 yıl sonrasında 4 milyon yazılımcı ihtiyacı olduğu söyleniyor. Bir bu burada kalsın. Bir yandan da teknolojide kadın sayısı çok az. Dünyada %30'larda, Türkiye'de de %10'larda. Düşünün, şöyle bir resim düşünün. Bir yandan yazılımcı arayan şirketler, bir yandan da nüfusun yarısı ve ondan çok iyi faydalanamıyoruz ve sadece %30'u teknoloji alanında. Biz biraz bununla ilgili dertlendik. Yani teknolojide kadın sayısı çok az ve bunu daha da arttırmalıyız. Bunun için de hızlıca çalışmaya başladık. Yine pandeminin başına denk geliyor.
Ve dedik ki UpSchool'da biz kariyer odaklı eğitim programları tasarlayacağız sadece kadınlar için ve sonrasında bir şirkette çalışma fırsatı ona sunmak istiyoruz. Özetle böyle. Sonrasında eğitim programları açmaya başladık. Ne gibi eğitim programları? RPA, Data Science, Data Analysis, Android, Frontend gibi alanlar. Şimdi önümüzdeki yılda farklı alanlarda da programlar açmaya devam edeceğiz. Bu programların şöyle ortak bir kısmı var. Hepsi sektörde ihtiyacı olan alanlar, pozisyonlar. Yani şirketler data scientist arıyor, Android developer arıyor ama bir yandan da bulamıyorlar. Biz de hem teknolojide kadın istihdamını artırıyoruz hem de bir yandan bu alanda sektörün ihtiyacını karşılıyoruz. Öğrenciler 4 aşamalı bir süreçten sonra ortalama 3-4 aylık bir eğitime giriyorlar. Bu eğitimde hem teknik kısım var hem de özgüven eğitimi kısmı var. Teknik eğitimde olabildiğince sektör bazlı bir müfredat ve içerik ve aslında proje hazırlıyoruz. Yani 3-4 ay sonrasında bir öğrenci Android developer olarak çalışmaya başladığında hangi yetkinliklere sahip olması gerekiyorsa biz bugün UpSchool'da bu eğitimde bunu veriyoruz. Bir yandan yoğun bir teknik destek, istediği zaman soru sorabileceği bir destek. Ama öte yandan da şunu da farkındayız. Kadınların bu alanda özgüvenlerinin daha da gelişmesi gerekiyor. Daha da cesur bir şekilde kendilerini ifade etmeleri gerekiyor. Bu yüzden de YGA'dan öğrendiğimiz o özgüven içeriğini tamamen UpSchool'a entegre ettik. Hem kendilerini farkındalıklarını arttırmalarını sağlayacak içerikler var. Hem sadece kadınların bulunduğu bir ekosistem olduğu için kız kardeşlik iklimi çok yoğun ve mentorluk da aynı şekilde. Buradaki yoğun eğitim içeriğinden mezun olan arkadaşları da, kadınları da en kısa zamanda işe yerleştirmeyi amaçlıyoruz. Şimdi burada size bir tane örneğini paylaşacağım. Aslında bir yıl öncesinde çok daha farklı bir kariyeri ve hayatı varken şu an ikisinin de değiştiği bir örnek. Rol model mezunumuz Havva. Onlarca mezunlarımızdan sadece bir tanesi. Havva UpSchool'dan öncesinde bir mağazada satış elemanı olarak çalışıyordu. Çünkü Adana'da endüstri mühendisliği alanında bir iş bulamamıştı. Sonrasında UpSchool'a başvurdu, kabul edildi. İlk RPA programımızın ilk mezunu ve girdiği ilk mülakatta da işi kaptı ve şu an RPA Support Engineer olarak çalışıyor. Aslında Havva gibi pek çok kadın var Türkiye'de ve dünyada. Sadece potansiyellerinin keşfedilmesini bekliyorlar. Ben bugün sunumda biraz şöyle de yapmak istedim. Sadece UpSchool'u anlatma olarak değil de böyle benim de 1,5 yıllık yolculuğumu, hissiyatlarımı ve arkada olan şeyleri sizinle de paylaşmak istedim. Bunu da biraz mimlerle yapacağım. Havva bizim ilk işe yerleştirdiğimiz 31 Ağustos 2020'de işe yerleştirdiğimiz mezunumuz.
O gün hani hem MVP, bir startup yolculuğunda MVP'yi çıkarmış olduk. Hem ilk kez işe yerleştirmiş olduk. Hani benim için gerçekten özel bir gün ve gerçekten şükür dolu hissettim. Burada da o kadar çok kişinin emeği oldu ki bu ilk günden UpSchool'un o güne dek. O yüzden de böyle herkese içten bir teşekkür etmek istedim. O yüzden bu spesifik olarak bu meme'i seçtim. Şimdi o bir mezun onlarca mezuna dönüştü. Önümüzdeki yıl yüzlerce, sonrasında binlerce olmasını hayal ediyoruz. Ve bir yandan da şu an Havva'nın mevcut öğrencilerimize hem teknik anlamda hem mentorluk anlamda destek vermesi de bize çok iyi geliyor. Biraz rakamları paylaşayım. Biz 6000'in üzerinde başvuru aldık geçtiğimiz yıl içerisinde ve yaklaşık 150 öğrenci seçtik. Bunların 86'sı mezun oldu görmüş olduğunuz eğitim programlarında ve 64'te aktif öğrencimiz var. Bu 86 mezunun 66'sı da yani %76'sı da işe yerleşti ve ilgili alanlarda kariyerlerine devam ediyorlar. Şimdi bir kısma daha gireceğim. Benim için özel bir gün olan, özel bir hafta daha doğrusu. Öğrencilerimizi biz mezun ettikçe bir yandan da aslında gelirimizi bu şekilde kazanıyoruz. İstihdam oranı bir yandan da o yüzden değerli. Geçtiğimiz aylarda sadece 1-2 ay öncesinde yeni bir iş modeli denedik. O da öğrencilerin eğitim kredisi alarak aslında UpSchool'a eğitim ödemelerini yapmaları ve böylece işe yerleştiklerinde çok daha kolay ödeyebilecekleri bir model. Nasıl çalışıyor? Kısaca paylaşayım. UpSchool öğrencisi işte seçildi ve sonrasında eğitim ücretini karşılamak için UpSchool'un anlaşmalı olduğu bankalardan birine gidiyor ve kredi alıyor, eğitim kredisi. Sonrasında da cebinden hiçbir şey çıkmıyor. 3 ay eğitim boyunca da cebinden hiçbir şey çıkmıyor. Yerleştirme boyunca da ve sonrasında işe yerleştiği günden itibaren 18 ay boyunca bankaya geri ödeme yapıyor. Bu da yeni mezunlar seviyesinde Türkiye'de bir ilk. Biz de o ilki hayata geçirmek için çalışıyorduk. Sonrasında tabii bazen ilkleri yaparken beklenmedik olaylar olabiliyor. Ve dedik ki hani biz bunu yaparız, işte şöyle bekliyoruz, şu şekilde olmasını bekliyoruz vesaire. Bazen işler beklenildiği gibi olmuyor. Ben bir hafta boyunca call center gibi çalıştım. Yani hem bankayla hem öğrenciler arasında bütün işleri bir kenara bıraktım ve yoğun şekilde bunun için çalıştım. Aradaki bağı, connection'ı kurabilmek için. Bazen bunu da özellikle paylaşmak istedim. Çünkü bazen hatta çoğunlukla hep güzel şeyleri paylaşıyoruz. Hani girişimciler ya da iş insanları ama arkada çok challenging olaylar olabiliyor. Bana da panellerde genelde bunu soruyorlar. Hani en çok zorlandığın konu neydi gibi. O yüzden biraz mutfaktan da şeyler söylemek istedim. Böyle ilkleri geçirmek her zaman söylediği kadar kolay olmuyor. Epey emek, enerji, zaman, efor gerektiriyor. Ama ne zaman bir challenging bir şey olsa aslında o anlam ne? Daha fazla kadının sosyal ve ekonomik olarak kalkınmasını sağlamak. Onu hatırlayınca o ana şeyi, main thing'i çok daha güzel akıyor.
Bir yandan da Türkiye'deki programlar devam ederken global tarafta da bu yıl çok güzel gelişmeler oldu. Bunlardan bir tanesi Fintan, LinkedIn'de Account Director olarak çalışıyor. Bizim stratejik danışmanımız oldu LinkedIn'den de onaylı şekilde. Şu an LinkedIn'de hem işe yerleştirme tarafında hem de potansiyel işbirlikleri tarafında kendisiyle beraber çalışıyoruz. Gelecekte de bizim için önemli bir partner olacak LinkedIn. O yüzden iyi bir süreç oluyor bu açıdan. Bir yandan da öğrencilerimiz, mezunlarımız Google ve yine LinkedIn'den çalışanlarla bir araya geliyorlar ve onlardan mentorluk, işte deneme mülakatı, CV'lerine geri bildirim gibi konularda destek alıyorlar. Yani bizim için rol model kadınlar yetiştirirken bir yandan da dünya çapında şirketlerde çalışan rol model insanlara tanıklık etmeleri çok önemli. O yüzden biz de bunu ayrıca önemsiyoruz. Ve son olarak da UiPath robotik süreç otomasyonu alanında öncü bir firma. UiPath'in de resmi eğitim partneri seçildik. Şimdi global tarafta nasıl açılabiliriz, neler yapabiliriz konusunda da yoğun şekilde çalışıyoruz. Şimdi bundan sonraki aslında şu an yaşadığımız challenge ve planlarımızda da bir yatırım almak var. Tohum yatırımı, Seed Investment turuna çıkıyoruz bu haftanın itibaren. Ve genel olarak şu anki amacımız, önceliğimiz tamamen scale etmek. Burası şu an work in progress diyebilirim. Genelde yatırımcılar da nasıl scale edilecek, nasıl büyüyecek bununla ilgili sorular soruyor. Bizi de çok heyecanlandırıyor çünkü daha fazla kadına ulaşmak için biz de yoğun akıl teri döküyoruz diyebiliriz. Bununla da ilgili pek çok öğreti birikiyor. En kısa zamanda bunu da paylaşmak istiyorum pek çok kişiyle. Peki birlikte neler yapabiliriz? Şu an eminim bizi takip eden pek çok genç var. O yüzden hani burası sizin ilginizi çekebilir diye düşündük. Öncelikle UpSchool'la ilgili tüm gelişmeler bizim sosyal medya hesaplarımızda yer alıyor. Her mecradan da farklı içerikler paylaşıyoruz. O yüzden bizi takip edebilirsiniz. İkincisi eğitim programlarımıza başvurmak isteyen kadınlara bir çağrı. 2022'de çok daha fazla programımız olacak. O yüzden eğer mezunsanız ya da 1, 2, 3 yıl deneyiminiz varsa ve çalışma hayatındasınız ya da bu alana geçmek istiyorsunuz, yazılım alanına, bizim web sitemize abone olursanız biz her bir gelişmede sizi haberdar ediyor olacağız. O yüzden başvurabilirsiniz. Son olarak da programlarımıza gelmek istemeyen ya da erkekler olan <laughs> olabilir. O yüzden onlara da kapımız açık. 2022'de ekibimizi daha da büyüttüğümüz bir döneme giriyoruz. Farklı alanlarda, farklı departmanlarda eğer UpSchool'da çalışmak isterseniz şimdiden başvuru yapabilirsiniz. Burada bir QR kod var. Onu telefonunuza okutarak şimdiden başvurunuzu yaparsanız biz de sizinle tanışmayı dört gözle bekliyoruz. Bugün burada yer almak mutluluk verici. Hani bir yıl öncesinde UpSchool'un ilk adımlarını sizinle paylaşıyorken hani bugün bir yıldaki gelişmeleri paylaşmak, öğretileri paylaşmak beni çok mutlu ediyor. Sorularınız olursa ya da farklı konularda iletişime geçmek isterseniz mail adresim de burada. İyi ki sizler de buradasınız, iyi ki geldiniz. Çok teşekkür ederim ben de.